Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox.
Bak birimiz babanın odada yatsın. Birimiz benim yatak odasında.
Hayır ya.
Biriniz tek yatağa açalım.
Babaanne şimdi bu konuyu başlatma, videodayım. Allah'ım ya. Başlat. Hayır, hepimiz bu odada yatacağız. Bu. Gel. Babaannem yanında ama bakmıyor ki. Ben kendim dedim çünkü. Ya babaanne bak burası çok kötü oldu. Direkt deri soyuyor.
Isırmışsın.
Ay yok, ben orayı ısırmadım. Orada kendi oldu. Bak şuraları ısırdım ama. Bak buraları ısırmış olabilirim ama burayı ısırmadım.
Buraya da eğilip ısırsana bir kere.
Bak benim karakterim bu, yeni aldım.
Bir kerecik eğilip de bunu ısırsana.
Bir paket en sevmediğim. Var. Bak şimdi tipi çok tatlı olan ama hem de çok güçlü olan biri alıyor. Bak şu gözlüklerinden. Bak tipi böyle tatlı. Ben bunu giyiyorum ama. Yenile. Bak. O adam bayağı güçlü. Tipe bak. Çok iyi.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor.
Babaanne sen bana yer bırakmadın.
Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı.
Sen babaanneni şişman
Gol mü?
Yo sen zayıfsın. Zayıfladım diyorum bir de.
Hayır, hayır, direkten döndü. Güzel bir kafa vuruşu.
Ben kendim dedim. Takım oluşturmuştum.
Şansını kafayla denedi.
Sen şişmanladın.
Maç şimdi 1-0.
Ne yapayım oğlum?
Ayağının içiyle Sub-Zero mu geldi?
Ama ben gelince kas yapacağım.
Top donduruldu. Gol, gol, gol.
Yeniliyorum. Kas illa çok uğraşacağım, yapabilirim.
Süper kurtarış. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Sakin kalıp rakibin maalesef kendi kalesine gol attı.
Ya gol yedim bir sürü.
İyi vurdu.
Adam bayağı iyi ya.
Direğe çarptı ve oyuna kafa vuruşuyla gol geldi. Üstten gol peşinde. Şanssız direkten sekiyor.
Hakem uyarabilir. Akıl dolu bir vuruş. Alttan gol amaçlıyor. Ve süper bir gol. Büyük top. Her şey henüz bitmedi. Topu sekti. Rakip kaleye yapamadığını top dondu. Kafayla şut çıkardı. Mükemmel bir kafa golü.
Parkur Go'yu oynamıyoruz aslında. Bunda ne yapıyoruz biliyor musun? Babaanne bunda da ne yapıyoruz biliyor musun? Çitten çatıya atlıyoruz. Oradan buraya atlıyoruz. Öyle bir ofisteyiz. Şimdi. Ama en kötüsü oyunda biz kızız.
Baksana ne güzel.
O kim ki?
Gelin kınası mı?
Akına gecesi. Burada oturuyorlar zaten hepsi. Refiye'nin kızı.
Ne?
Refiye. Barış.
Ne zaman düğünü?
Küçük kızının bu. Diğer kızı benle yaşıt. Biz aynı gün doğduk.
Ha, küçüğünün mü bu?
Evet, küçüğünün.
Ne zaman olmuş?
Bu gece kına gecesi.
Ha, nerede oluyormuş kına?
Şeyde yapmış. Huzurda. Şu 6 yaş küçük benden. Büyüğüyle aynı.
Şeyde gelmiş, Derya'nın kızı da gelmiş, Cansel de.
Ha, gelmişler.
Ha.
Çağla evlendi zaten. Geçen sene evlendi Çağla. Ablası.
Neşe'nin kızının da düğünü var.
Gözde'nin.
Dayısı öldü bir de şimdi bakalım ne yapacaklar.
Kaç tane kostüm değiştirmiş.
Çerkezlik varsa
Sonra görürler. Çağırdı beni de oraya.
Ya ne yapacağız? Ben en iyisi, en kolay oyunlarımdan biri. Bu. Diğerki var bir de yanındaki. Aa, bu oyun sen de bayağı bir anlamsız aslında. Kamera bu boş ver. Bak. Ne olacak onun?
oynama. Açılacak yara maymun götü gibi, sonra ne ayakkabı giyebileceksin ne bir yere gidebileceksin.
Videoda olduğumu biliyorsun, küfür etme.
Hı?
Videoda olduğumu biliyorsun değil mi? Anladım.
Arabada kenara çek. Ne oluyor biliyor musun? Adamın kontrol etti. Adamın arabada tam 49 tane pislik çıktı. Kaçak bir hırsız var. Gün boyunca kaçtı. Oldukça kirli.
Sen beni niye geldin sıkıştırdın?
Evet. Dukla. Parmak. Bu oyun bende de var.
Bu gece böyle sarılıp da yatasın varsa. Böyle böyle sarılıp da yatasın var.
Bu oyun oynuyorum. Bu oyun sıkıcı.
Çok pissin. Arasa pis diyordum, sen ondan pis olmuşsun, haberin yok.
Tamam babaanne bak. Acil durumumuzda küçük bir kaza oldu. Yaralanan var mı yazalım bizde? Hayır ama araba yolun ortasında.
Gelip çekelim de.
Tamam, çekilmesini mi istiyorsun? Evet. Ne oldu? Yardım. Bak. Araç çekici var. Araç çekici gönderiyorum şimdi oraya. Baba kalktı. Benim bir de hayalet. Bazı evlerde hayalet oluyormuş. Onları gönderiyorum. Aa bırak. Baba ne yapıyorsun ya? Videoda olduğumu da biliyorsun. Allah'ım ya. Senden video çekilmez.
Elleri küçülmüş.
Oyuncak bebeğim hayaletli ve hareket ediyor. Ne yapıyor dedik. Oyuncak bebeğim hayaletli ve hareket ediyor. Ne yapıyor dedik. Duvarlara çıkıyor. Onu yakalayabilir misin? Onu yakalayabilir misin? Çok hızlı o. Peşinde mi? Hemen yardım göndereyim. Bak hayalet devriye. Hayalet devriye. Gerçekte de var böyle bir şey biliyor musun? Hayalet devriye. Tamam şimdi burada arayacağız. Hayaleti. Ana. Bak üçü de hayaletli. Hareket ediyor.
Nerede ablan nerede be?
Aa gitti.
Biz duymadık ya gittiğini.
Bilmiyorum ki. Hepimiz duymadık.
Kalk bakalım. Yan odaya bak.
Uyuyor da olur. Yok yok gitmiş. Ya biz de seni gittik sandık. Acil durumu nedir? Karım kasılmalar geçiriyor. Hamile mi? Evet öyle. Tamam. Kaç aylık? Tamam kaç aylık ne? Gitmemiş.
Ha.
Mutfakta duruyor. Konuşmayı bırak yardım geliyor. Konuşmayı bırak yardım geliyor. Bak babaanne niye mi çekiyorsun?
<laughs> Ya tüylerim
Kılım da kalmamış. Ver bak ver ver.
kılımda kalmamıştı.
İyi bir babalık. Bebek de orada uyuyacak.
911, what's your emergency?
Bu asansörde tuhaf bir koku var. Nasıl bir koku?
Ne alırdınız? Espresso. Bu aralar herkesin aklında, dilinde, cebinde Paribu. Sen de geç kalma. Bitcoin dünyasına ilk adımını Paribu'yla at. Asfalt nemli. Yeni ağlamış demek. Efendim bir anket yapıyorduk da. Nedir? Opet Ultra Force'la ilgili. Buyurun. Şimdi şöyle, Opet Ultra Force, yani geçmişten günümüze zihnimize kazınan asfalt ağladı veyahut da
O bok parçası senden mi çıktı?
Ha?
Bu kadar kalın.
Ben sıçmadım, ben sıçmadım.
Olacak Kim sıçtı?
Ben sıçmadım.
Ha, o girmedi. Sen de girmedin. Sen yaptın. Kakam geldi dedin gittin tuvalete.
Ondan beri kimse gitmedi.
Gitmedi. Ben sıçtım. Bu kadar kalın bok parçası. Sifon çekmedin mi?
Çektim.
Gitmemişti.
Çekti o kadar büyük ki <laughs> sürpriz bırakmış tuvalette.
Ama o kadar girmemiş oraya. Deliğe girmemiş değil mi?
<laughs>
Evet. Yan gelmiş sıkışmış o.
O kadar yaptığına şükret.
Acil durumunuz.
Kalacakmış kıçında.
<laughs> Acil durumunuz nedir? Dışarıda bir ayaklanma var. Kaç kişi var? Kaç kişi var?
Bir kişi var, Aras sıçmış.
Dur dur.
Kopya lan. Ege kopya lan.
100'ün üzerinde.
La ben gibi.
Silah var mı?
Yok.
Her yer silah ve bıçak dolu. Saklan hemen. Saklan diye bağırdım.
Ölsem benim bu kopyama ne olacak Ege?
Derhal yardım gönderiyorum. Sakin ol.
La kopyam nerede? Kopyam kaçtı.
SWAT gönderiyorum. SWAT silahları alacak.
Nadine gidince gidip oradan film açacağız.
Ege kopyam bir şeyler de.
Herkes yatacak.
Bir şeyler de nerede?
Bu sefer bir çizgi filmin filmini açacağız.
Kopya.
Güzel bir şey açacağız işte. Beni uğraşacak.
Ama çok komik bir karakter var Necati diye.
Kopya.
O çok komik.
Ya ben değilim nerede?
Bırakıp ben uyuyayım.
Ben gidiyorum uyuyacağım. Çok fena oldum. Saat 11'i geçmiş.
Ben de şimdi onu diyorum. Nadine ablan gidince hepimiz gidelim oraya bir film açın.
Aynen yatın.
Yatıp kalalım. Kalk bakalım geçirelim ablanı.
Tamam, ben de videoyu bitiriyorum. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz.